Diyelim ben 2 Ocak tarihinde gittim Hayat Emeklilik Şirketi'ne nakit olarak katkı payı ödemesini yaptım.
Evet.
Ve Şubat başında devlet katkısı hesabıma geldi ve %20 olarak hesaplanarak hesabıma geldi. Yani bu durumda benim net bir şekilde mağduriyetim ya da benim düşündüğüme göre, yani katkı payı yatıran kişinin düşündüğüne göre kendi açısından mağduriyeti oluşmuş oldu. Dolayısıyla bundan sonra peki diyelim bu vatandaş dedi ki bu benim hakkımdır ve ben hakkımı aramak istiyorum ve bununla ilgili ben atıyorum vatandaş Ahmet olarak, vatandaş Ayşe olarak ne yapacağım? Ya ben tek başıma Danıştay'a nasıl gidebilirim ki? Yani ben kalkıp Danıştay'a gideyim, dilekçe vereyim, bunu bilmiyorum. Ne yapacak yani bu arkadaşlar ne yapacak?
Ya şunu söylemek lazım. Hani tüketici dernekleri, emekli dernekleri, barolar bu konuda bir şey yapabilirler. Yani dava ehliyetleri olduğunu düşünüyorum ama doğrudan hakkı helal gelen kişi de bir dava dilekçesi hazırlayarak Danıştay'a başvurabilir. Elbette ki avukatla çalışma zorunluluğu yok bizim hukukumuza göre ama mutlaka tanıdıkları bir avukat vardır, güvendikleri birileri vardır. Onlarla çalışabilirler. Bu konuda dediğim gibi derneklerde toplu olarak çalışmak, derneklerle birlikte olmak çok değerlidir. Bunu yapabilirler. Yani o 6 günlük süredeki haklarını pekala savunabilirler. Ama dediğim gibi yani hani sokaktan geçen her vatandaşın yapabileceği bir şey değil. Mesela bireysel olarak benim hakkım yok buna. Doğrudan güncel menfaati zedelenen kişiler buraya gitmek zorunda.